Evet arkadaşlar, Protean tarafına geçtik. yirmi beş level olduk. Biliyorsunuz bu tarafa geçmek için yirmi beş level üzeri olmak gerekiyor. Şimdi Town'da hemen zaten burada görüyorsunuz bir quest soru işaretli olarak gözüküyor. Ama ben düzenli ilerlemek için her zaman gibi J'ye basacağım. Ve buradan büyütece yine basarak biliyorsunuz N P C'ye direkt olarak pratik bir şekilde götürüyor. N P C'lere tek tek devam edeceğiz. Hiçbir görevi aksatmadan devam etmek istiyorum. Çünkü görevler gerçekten dediğim gibi çok iyi X P veriyorlar. Şu an henüz premium'u da yüklemediğim için en iyi X P kaynağım benim. Görevler olacaklar. Şimdi yirmi beş level görevleriyle devam ediyoruz. Zaten bizi hemen Town'daki bu N P C'ye getirdi. Şimdi buradaki görevleri tek tek alıyorum. Pratik olsun diye ben öncelikle slain olan yani kesme görevlerini alıyorum arkadaşlar. Çünkü keserken zaten bu materyaller otomatikman düşüyor. beş görev hakkımız olduğu için onlara give up diyorum. Diğerlerini accept diyorum. Bunu da almayacağım. Yine dediğim gibi toplama görevi olduğu için kesme görevlerini alıyorum. Kesme görevini tamamlayıp geri döndüğümde zaten otomatikman materyal toplama görevlerini de tamamlamış olacağım. Böylece altı görevi beraber verebiliyor olacağım arkadaşlar. Bunu yapmamın nedeni yine söylediğim gibi beş görevden fazlasını üzerine alamıyor olmam. Şimdi yine aynı pratik şekilde buradaki ayak işaretlerine basıyorum. Hemen Ospim'e biniyorum ve beni trollerin, elder trollerin olduğu slota doğru götürüyor. Şöyle baktığımda zaten kaç yüz metre kaldığını görüyorsunuz. Biliyorsunuz troller zaten town'a yakın. Şöyle dibine girip üçlü üçlü çalışarak kesebiliyoruz sanırım bu mobları. Kedimiz nerede? Heh, kedimizi de çıkaralım. Şöyle dibine üçlü üçlü girerek kesebiliyoruz arkadaşlar artık. Biliyorsunuz çünkü çok önemli bir skillimiz adrenalin açıldı. Biliyorsunuz A P'mizi bayağı etkileyen bir skill. Adrenalin potları nerede satılıyor diye çok soranlar oluyor bu arada. Supply Merchant'ta bulamayanlar. Potçuda satılıyor arkadaşlar sarı potlar. Onları mutlaka yirmi beş level üzerine çıktığınızda şurada gördüğünüz gibi yirmi beş level'da açılıyor. Eğer rogue bir karakteriniz varsa sakın eksik etmeyin. Böyle tek tek kesmeye devam ediyoruz. Slota gelenler olursa hemen bir parti kurmanızı öneriyorum. Ben arada globalden de bağırıyorum. yirmi beş level üzeri Protean Kingdom görevleri yapılacaktır. Gelmek isteyenler P M atsın vesaire gibi. Bu şekilde parti kurma yöntemleri var. Ne kadar çok kişi tabii ki o kadar rahat kesiyoruz ve yine Rise Online'ın sevdiğim bir yanı görev itemleri de herkese ayrı ayrı düşüyor. Dolayısıyla hani onun kavgası da olmuyor. Ben de yeterince oldu, sende olmadı vesaire gibi. Dolayısıyla parti kurarak ilerlemek burada sizin için çok mantıklı olacaktır. Ben şu an soloyum. Çok level kasan yok. Solo olarak devam edeceğiz bakalım.
Evet arkadaşlar, ilk Town'daki N P C'deki görevleri tamamladık. Dediğim gibi bu dördü aldım, altıyı tamamlamış oldum. Şimdi bunları tek tek teslim edelim. Şimdi dediğimi anlayacaksınız. Bunları teslim ettikten sonra bunları da alıyorum. Zaten bu itemları topladım slotlardan. Bunları da böylece teslim etmiş oldum. Ve böylece Ozra'daki bütün görevleri verdik. Şimdi yine dediğim gibi J'ye basıyoruz. Burada bir görevimiz varmış. Şimdi ona doğru ilerleyelim. Bu görev bize yetmiş iki bin X P verecek. Anladığım kadarıyla bir konuşma görevi. Yine Osp'imize binelim. Biraz daha hızlı gitsin. Osp'in üstündeyken görevleri alıp bırakabiliyorsunuz bu arada. Şimdi de görevi yine ayak işaretine bakarak ilgili N P C'ye vereceğiz. Ve o da karşılığında bize yetmiş iki bin X P'mizi verecek. Bu level'larda yetmiş iki bin X P önemli arkadaşlar. O yüzden ben hiçbir görevi atlamadan yapmaya çalışıyorum. Evet, tepeye doğru tırmandık ve buradaki N P C'ye görevimizi verdik. yetmiş iki bin X P'mizi de aldık. Tekrar J'ye basıyoruz arkadaşlar. Bir yirmi yedi level görevi görüyorum. Bu da Darmus'taymış. Hemen Darmus'a doğru ilerleyelim. Buraya yakın zaten yüz seksen metre olarak gözüküyor.
Bu arkadaşla aynı level'lardayız. Dolayısıyla beraber aynı ilerliyoruz gibi gözüküyor. Hemen Darmus'taki görevi aldım. Buradaki zombi alanında bu görevi tamamlayabiliyoruz biliyorsunuz. Zombileri tamamlayacağız. Sonrasında görevi teslim edeceğim. Ve J'ye basarak aynı şekilde otuz, otuz üç, otuz beş şeklinde devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi yine kamerayı kapatıyorum. Hızlı bir şekilde questleri yapmaya devam ediyorum.
Hard to get to know me better than the last. No way I'd let you slip by. No way I'd let you say bye. You said there ain't no reason, but I sit here every day, waiting for the moment I won't feel like I should stay. No way I'd let you slip by. No way I'd let you say bye. Can we watch it fade, fade away? Can we let it fade, fade away? We'll take it day by day. Can we watch it fade, fade away? Can we? Can we let it fade? Can we let it fade away? Can we? Can we let it fade? Can we watch it fade away? You said that you've been searching, silencing your mind, trying to be patient, but running out of time. No way I'd let you slip by. No way I'd let you say bye. You said there ain't no meaning, I just wanna understand.
Everything that led us here, the teardrops when I hold your hand. No way I'd let you slip by. No way I'd let you say bye. Can we watch it fade, fade away? Can we let it fade, fade away? We'll take it day by day. Can we watch it fade, fade away? Can we? Can we let it fade? Can we let it fade away? Can we? Can we let it fade? Can we watch it fade away?
Hard to get to know me better than the lies. No way I'd let you slip by. No way I'd let you say bye. You said there ain't no reason, but I sit here every day, waiting for the moment I will feel like I should stay. No way I'd let you slip by. No way I'd let you say bye. Can we watch it fade, fade away? Can we let it fade, fade away? We'll take it day by day. Can we watch it fade, fade away? Can we? Can we let it fade? Can we let it fade away? Can we? Can we let it fade? Can we watch it fade away? You said that you
Evet arkadaşlar, Hadar Gates'teki görevleri de tamamladık. Buradaki N P C'mizin adı Iceheart Harok'tu. Birkaç tane item'ı düşüremedim ben açıkçası. Biraz da fazla uzun sürecekti artık onları düşürmek için mob kesmeye devam etmek. O yüzden burada gördüğünüz gibi satılıyor. Burada en uygun fiyatlı olanlardan ben gelip aldım. Bu görevleri tamamlayınca şu an kırk altı level olduk premiumsuz olarak. Ben eş zamanlı olarak premiumlu yapan arkadaşım şu an partide. O da Artemis. O da şu an kırk sekiz level. Gördüğünüz gibi aramızda çok çok büyük bir level farkı yok. Şimdi tekrar J'ye basıyorum. Bu niye olarak gözükenler biliyorsunuz Narun'da arkadaşlar. O yüzden onları geçiyorum. kırk dört level ve kırk beş level olarak şu an kalan görevlere devam edeceğiz. Sonraki görev olan We Are Surrounded'ı seçiyorum. Adamar N P C'sine gideceğiz. Bize verdiği görevi tamamlayarak X P point'imizi ve bize vereceği küpeleri alacağız arkadaşlar. Adamar'daki üç görevi aldım arkadaşlar. Slot'a geldim. Gördüğüm kadarıyla tekrar J'ye bastığımda kırk altı level, kırk yedi level, kırk sekiz level ve kırk dokuz level'larda da Adamar'da görevlerimiz açılacak. Yani Adamar'da biraz mesaimiz devam edecek gibi gözüküyor. Ben yine kamerayı kapatıyorum. Hızlandırılmış bir şekilde devam edeceğim. Sonrasında yine birlikteyiz.
We'll take it day by day. Can we watch it fade, fade away? Can we? Can we let it fade? Can we let it fade away? Can we? Can we let it fade? Can we watch it fade away?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hava birazcık böyle kararmaya başladı. Nedeni de yaklaşık üç saat geçti açıkçası çarı açtığımızdan beri. Şu an kırk dokuz level'ız. Adamar'daki son görevlerimizi de verelim şimdi. Şu yirmi tane ork token görevi çok önemli arkadaşlar. Çünkü burada gerçekten iyi bir silah veriyoruz. Kendi klasınıza göre iyi bir silah alıyorsunuz. Dolayısıyla o görevi mutlaka yapın. Gördüğünüz gibi doksan iki A P bir Hunter Ball aldık. Ben Swift Shooter basmıştım artı yedi. Onu kullanıyorum şu an. O da doksan dokuz A P. Yani questleri yaparak aldığınız itemlarda gayet iş görüyor diyebilirim. Şimdi yine J'ye basıyoruz. Adamar'daki görevlerimiz de bitti gördüğüm kadarıyla. Gördüğünüz gibi elli level olduk. elli level ile birlikte bizi artık Iceheart Harok karşılayacak. Ari biliyorsunuz Narun'da. elli bir level ile birlikte de Iceheart Harok'ta bir iki görevimiz var. Sonrasında Quest Share'e geçeceğiz gibi gözüküyor. Yalnız ara level atlayabilmek için sanırım Narun görevlerine ihtiyacımız olacak. Ben şimdi kısa bir mola veriyorum. Hava kararırsa sonra saatler geçti demeyin. Moladan dolayı biraz saat işleyebilir. Sonrasında görevleri yapmaya devam edeceğiz. Karakteri şimdiden Iceheart Arok'un oraya doğru koşturayım. Sonrasında oradaki görevleri alıp videomuza devam edeceğiz. Ta ki elli dokuz level olana kadar. elli dokuz level olduktan sonra biliyorsunuz artık bize Hadar yolları gözüküyor. Hadar'a geçtikten sonra biraz X P kasmayı düşünüyorum. Sonrasında Hadar görevleriyle ilgili de ayrı bir video çekeriz. Iceheart Harok'taki iki adet görevimizi de aldık. Şimdi kısa bir mola.
Can we watch it fade, fade away? Can we? Can we let it fade? Can we let it fade away? Can we? Can we let it fade? Can we watch it fade away? You said that you've been searching, silencing your mind. Trying to be patient, but running out of time. No way.
Şöyle görevlere devam ediyoruz. elli üç level olduk. Şimdi Shael'e geldik. Burada fark ettiğim bir şey söylemek istiyorum öncelikle Protean Lunaskar arasında fark olarak. Moonwind'e direkt ışınlanamıyorsunuz. Önce Siena'ya gitmeniz, sonra Moonwind'e geçmeniz gerekiyor. Lunaskar tarafında ise Town'daki gate'ten direkt Edin'e, yani Moonwind'in karşılığı olan Lunaskar tarafına ışınlanabiliyorsunuz. Bunu ben bug olarak ilettim ekibe. Umarım yakın bir zamanda düzeltilir. Şimdi Shael'deki görevleri alalım. Burada Oracle kesme var. Purple Sash vereceğiz. Saboteur ve Clan Guard keseceğiz. Bakalım bu görevleri teslim ettikten sonra kaç level olacağız. Görevlere devam ediyoruz.
See the flame in your cold eyes, breaking free from the long night. Hold me close till the sunrise. Everything is gonna be alright. See the flame in your cold eyes, breaking free from the long night. Hold me close till the sunrise. Everything is gonna be alright. Everything is gonna be alright. Everything is gonna be alright.
See the flame in your cold eyes, breaking free from the long night. Hold me close till the sunrise. Everything is gonna be alright. See the flame in your cold eyes, breaking free from the long night. Hold me close till the sunrise. Everything is gonna be alright. Everything is gonna be alright. Everything is gonna be alright.
Evet arkadaşlar, sonunda elli dokuz level oluyoruz. Toplam dört dört buçuk saatin sonunda diyebilirim. Ee, şimdi burada e, Soothsayer'lara geldik. Buradaki N P C'den Soothsayer'ın görevini aldık. Şu an onu tamamladığımda hem görev Elite Armor'ımızın son parçasını alıyoruz, hem de elli dokuz level olarak Hadar'a girmeye hak kazanıyoruz arkadaşlar. Şu ana kadar sadece Dorion ve Kingdom'daki görevleri yaptık biliyorsunuz. Şu an itibariyle yine J'ye bastığımızda görebiliriz. Death Valley'de bazı görevler açıldı. Açılacak diyeyim altmış level itibariyle. elli dokuz level Kingdom'da kalan son bir görevimiz var. Harpy Queen. Onun dışında e, Nar'ın Dungeon görevlerinin hiçbirini yapmadık. Orada altmış level'a kadar yaklaşık bir elli milyon experience'lık görev var. Yanlış hatırlamıyorsam. Onları da gidip yaparsak bir yüzde elli altmış falan alıyoruz. Ama dediğim gibi bazıları gerçekten çok çok düşük X P veren görevler. O yüzden bu aşamada yapmaya değmeyeceğini düşünüyorum. Burada on altı on üç milyon X P veren bazı görevler var. Belki onlar sadece gidip iki üç görev yapılabilir diye düşünüyorum. Şimdi son görevimiz olan Harpy Queen görevine de gidelim. Sonrasında Lunaskar Kingdom görevlerini tamamen kapatıyoruz. Evet, moblarımızı kesmeye başlıyoruz. kırk adetmiş maalesef. Bunları da tamamladıktan sonra Lunaskar Kingdom'daki bütün görevlerimiz tamamlanmış olacak. Town atacağız, görevimizi vereceğiz. Hadar Gate diyerek Hadar'a geçeceğiz.
I'm here when you need my voice. I'm here when you need my voice. I'm here when you need my voice.
Görevlerimizi tamamlamış olduk. Şu an bu görevleri premiumsuz olarak size söz verdiğim gibi tamamladım. Son iki görevimi de teslim ediyorum. Şu an altmış olduk diyebilirim. Niye? Şu an kırk yedi milyon X P kaldı. altmış olmamıza biliyorsunuz Narun Tower görevlerini yapmadım. Oradaki görevleri yapmış olsaydık minimum bir elli milyon X P gelecekti ve böylece altmış olarak direkt Hadar'a geçiş yapacaktık. C'ye basarak liste olarak bu şekilde tüm görevleri görmek gerçekten çok, e, player friendly, yani çok oyuncu dostu olmuş diye düşünüyorum. Şu an tamamladığımız görevler burada gözükmüyor. Tamamlamadıklarımız burada. Dediğim gibi büyük bir kısmı zaten Narun tarafıyla ilgiliydi. Şu an altmış level olup sonrasında Death Valley'de bazı görevlerimiz açılacak. Bu arada video boyunca Hadar dedim. Burada Haggard olarak geçiyor. Haggard, Hadar tarafında da açılacak bir sürü görevimiz var. Dediğim gibi Hadar, Haggard tarafının görevlerini ayrı bir video ile çekeceğim. Dolayısıyla bugünkü videom gün boyu sürmüş olarak gözükse de yani yaklaşık dört buçuk son Harpy Queen göreviyle beş saatte premiumsuz olarak çarımızı altmış level yaptık. Benle eş zamanlı olarak kasan ve premium olan arkadaşlarım da vardı. Onlar da yine benimle beraber elli dokuz altmış civarındalar. Level farkı en başta biraz daha yüksekken zamanla o level farkı kapandı. elli bir elli iki level civarında da neredeyse eşitlendik zaten ve şu an eşit gidiyoruz. Son kalan statlarımı da bastım ve Elite Armor'ı giydim arkadaşlar. Gerçekten özellikle bu Protean tarafındaki armorlara hasta oldum. Mavi mor, çivit mavi gibi bir renk ve gerçekten çok güzel duruyor karakterin üzerinde. Özellikle bu topuklu ayakkabılar, topuklu çizmeler vesaire. Laskar'dan sonra Protean tarafı resmen bana görsel şölen oldu yani. Karakterler hakikaten çok şıklar. Premiumsuz olarak başlamış olduğumuz bu Archer serüvenimiz artık X P kasmalı devreye girdiği için premiumlu olarak devam edecek. X P veya Complete Premium almayı düşünüyorum. E, Complete neden derseniz yani yetmiş beşe kadar kasmayacağım. Zaten yetmiş beşe kassam bile bir on gün içerisinde en geç yetmiş beş oluyoruz. Sonrasında bu çarı farm'a bırakmak istiyorum. Dolayısıyla benim için farm premium olması çok önemli. Özellikle çöp slotlarında farm premium'un farkı epey fark ediliyor. Ben videoyu çekerken çok eğlendim. Umarım sizler de izlerken aynı şekilde eğlenirsiniz. Ve aynı zamanda karakterlerinizi kasarken size de bir rehber olabilir bu video. Videolarımı beğeniyorsanız ve devamı gelsin diyorsanız beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yorumlarınızı da aşağı bırakırsanız hızlı bir şekilde geri dönüş yapmaya çalışacağım. Artık Hadar'a, Haggard Castle'a geçiyoruz. Bir dahaki videomuzda Haggard Castle'da görüşmek üzere.